Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Devlet Malzeme Ofisi'ne yapılan ödemelerle ilgili özellik arz eden durumları aktaracağım. İsterseniz hemen soru cevap şeklinde devam edelim videomuza. Devlet Malzeme Ofisi fatura düzenler mi? Arkadaşlar, Devlet Malzeme Ofisi satış yönetmeliğinin fatura düzenlenmesi ve muhasebeleştirme başlıklı 20. maddesinde fatura, mal ve malzemenin teslim edildiği tarihte bir asıl ve 3 örnek olarak düzenlenir ve 31. maddedeki istisnaları sayarak devam ediyor arkadaşlar. Bu yönetmelikten de anlayacağınız üzere Devlet Malzeme Ofisi'nin fatura düzenleme mükellefiyeti vardır arkadaşlar. Bu nedenle DMO fatura düzenlemek zorundadır. Bu kapsamda ödeme esnasında da ödemeyi yapan tarafın faturanın varlığını araması gerekir arkadaşlar. Peki DMO yapacak ödemelerde damga vergisi kesilir mi? Damga vergisi kanununa bakalım arkadaşlar. 488 sayılı kanunun 1. maddesi. Bu kanun ekli bir sayılı tabloda yazılı kağıtlar damga vergisine tabidir. 3. maddesinde de damga vergisinin mükellefi kağıtları imza edenlerdir. Resmi dairelerle kişiler arasındaki işlemlere ait kağıtların damga vergisini kişiler öder diye hüküm koymuş arkadaşlar. Resmi daire tanımını da vermiş aynı kanun. 8. maddede diyor ki arkadaşlar, bu kanunda yazılı resmi daireden maksat genel ve özel bütçeli idarelerle il özel idareleri, yatırım izleme ve koordinasyon başkanlıkları, belediyeler ve köylerdir. Bu dairelere bağlı olup ayrı tüzel kişiliği bulunan iktisadi işletmeler resmi daire sayılmaz diyerek resmi dairenin kapsamında belirlemiş arkadaşlar. Peki biz bir sayılı tabloya bakalım arkadaşlar. Makbuzlar resmi daireler tarafından yapılan mal ve hizmet alımlarına ilişkin ödemeler nedeniyle kişiler tarafından resmi dairelere verilen ve belli paraya ihtiva eden makbuz ve ibra senetleriyle bu ödemelerin resmi dairelerin nam ve hesabına kişiler adına açılmış veya açılacak hesaplara nakledilmesi veya emir ve havalelerine tediyesini temin eden kağıtlar binde 9,48 oranında damga vergisine tabidir diyor arkadaşlar. Peki yasal mevzuata baktığımızda arkadaşlar, Devlet Malzeme Ofisi resmi daire niteliği olmayan bir kurumdur. Bu nedenle resmi daireler tarafından DMO'ya yapılacak olan ödemeler üzerinden binde 9,48 oranında damga vergisi kesintisi yapılması, ancak resmi daire kapsamında bulunmayan kişi veya kurumlar tarafından yapılacak ödemelerde ise herhangi bir kesinti yapılmaksızın ödemenin gerçekleştirilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. DMO ödemelerinde vergi borcu sorgulaması yapılır mı? Tahsilat Genel Tebliğ Seri A sıra No 1 arkadaşlar. Burada yapılıyor bütün düzenleme. Burada diyor ki zorunluluk getirilen ödeme ve işlemler başlıklı maddede 5000 TL'nin üzerinde yapılacak ödeme için vergi borcu sorgulaması yapma zorunluluğu getirilmiştir arkadaşlar. Bu 5000 TL'lik limit 2024 yılı itibariyle geçerli arkadaşlar. Bu rakam revize edilebilir.
Aynı tebliğin amme alacağı ödenmeden yapılmayacak işlemlerle işlem yapanların sorumlulukları başlıklı maddesinde de diyor ki arkadaşlar 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na tabi kamu idareleriyle bu idarelere bağlı döner sermaye işletmelerinin yapacağı her türlü ödemelerde burada mahkeme kararlarını ve icra dairelerinin kararlarını da dahil ediyor arkadaşlar. Bununla birlikte kamu ihale kanunu kapsamına giren kurumlar ile kamu tüzel kişiliğine haiz kurum ve kuruluşların mal veya hizmet alımı ile yapım işleri nedeniyle hak sahiplerine yapacakları ödemelerde vergi borcu olup olmadığını sorgulanması ve 5000 TL'nin üzerinde vergi borcu bulunması halinde kesinti yapılması zorunluluğu bulunmakta arkadaşlar. Bu açıklama çerçevesinde baktığımızda vergi borcu sorgulaması konusunda hak sahiplerinin hukuki statüleri hakkında herhangi bir ayrım yapılmamış olup bu nedenle kamu kurum ve kuruluşları ile kamu tüzel kişiliğine haiz kurumlara dahil olmak üzere ödeme yapılması esnasında tüm hak sahiplerinden vadesi geçmiş borç durumunu gösteren belgenin aranması gerekmektedir arkadaşlar. Yani DMO'ya ödeme yaparken vergi borçlaması yapılmak zorunda. Son sorumuza geldik arkadaşlar. DMO ödemelerinde KDV tevkifatı yapacak mıyız? Burada da katma değer vergisi genel uygulama tebliğine bakıyoruz arkadaşlar. Kısmi tevkifatın mahiyeti ve tevkifatı uygulayacak alıcılar başlıklı maddede belirlenmiş alıcıları tek tek saymış arkadaşlar. Kabaca bir göz atalım. Burada diyor ki 5018 sayılı kanun ekli cetvelde yer alan idare, kurum ve kuruluşlar, il özel idareleri ve bunların teşkil ettikleri birlikler, belediyelerin teşkil ettikleri birliklerle köylere hizmet götürme birlikleri, yukarıda sayılanlar dışındaki kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulan kamu kurum ve kuruluşları, döner sermaye kuruluşlar, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, kanunla kurulan veya tüzel kişiliği haiz emekli ve yardım sandıkları, kamu iktisadi teşebbüsleri diye arkadaşlar uzunca bir liste tek tek sayıyor. Ve bunlara en sonunda bir istisna maddesi koyuyor arkadaşlar. Burada diyor ki belirlenmiş alıcıların birbirlerine karşı yaptıkları teslim ve hizmetlerde KDV tevkifatı uygulanmaz diye hüküm koymuş arkadaşlar. Peki bu bilgi çerçevesinde çıkarttığımız sonuç ne arkadaşlar? Devlet Malzeme Ofisi'nin katma değer vergisi genel uygulama tebliğinin belirlenmiş alıcılar maddesi kapsamında yer alması nedeniyle kamu kurum ve kuruluşlarının yaptığı ödemelerde KDV tevkifatı uygulanmaması gerekmektedir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benzer videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.